Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Kusura bakmayın birazcık geç başladık. Malum maçın son bölümü olağanüstü oldu. Çünkü uzun süre unutulmayacak bir gol attı Osimhen sonradan girerek röveşata golüyle. Bence bu Avrupa basınında da yer buluyor. Dolayısıyla bu çok önemli bir gelişme olduğu için İspanya'da çalıştığım gazete ASA bunu yazmak durumundaydım. O yüzden sizleri biraz beklettim. Kusura bakmayın bu nedenle. Galatasaray 3-0 kazandı. Beklediğimiz gibi birden fazla golle kazandı Galatasaray ve 3 puanla liderliğini pekiştirerek Antalya deplasmanından geldi ve 13 maçtır deplasmanlarda oynadığı 13 maçı da kazanmış oldu. Bu Süper Lig tarihinde bir rekor anlamına geliyor ve Galatasaray böylece liderlik koltuğundaki yerinde de pekiştirdi. 25 puana ulaştı. En yakın takipçisi Samsunspor'un biliyorsunuz 18 puanı var ve yarın Fenerbahçe'yi ağırlayacaklar. Dolayısıyla Galatasaray liderlik koltuğundaki yerini daha da sağlamlaştırdı ve yarın Fenerbahçe'nin deplasmanda Samsunspor'la, Beşiktaş'ın İstanbul'da Konyaspor'la oynayacağı maç öncesinde rakiplerini bir hayli rahatsız etmiş oldu bu elde ettiği galibiyette. Tabii oyunu genel itibariyle değerlendireceğiz ama her şeyden önce sizlerden gelen mesajlara göz atmak istiyorum. Yahya Batan arkadaşlar Dursun Özbek Okan'ı da alsın gitsin demiş. Niye böyle söyledin Yahya, anlayamadım. Ali Ova, Osimhen'le başka bir oyun oynuyoruz Özgür Bey. Amsterdam'dan selamlar diyor. Amsterdam'a selamlar Ali Bey. Ve iyi yayınlar diliyor Ulaş. Çok teşekkür ederim Ulaş. Sallai ve Yunus'a ayrı bir başlık atmak lazım. Osimhen de muhteşem bir futbolcu gerçekten diyor. Cafer selam iyi yayınlar. Bu forvet attı bu lige fazla, umarım Avrupa'da final oynarız diyor. Amaç bu. Yani yönetimin şu anda koyduğu hedef Avrupa Ligi'nde final oynamak. Umarım bu hedefi gerçekleştirir Galatasaray. Ayaz Elayev, Özgür Bey selamlar, iyi yayınlar diliyorum demiş. Eksik olma Ayaz. Okan Buruk Mertens'i nasıl 75 dakika sahada tutuyor? Hala aklım almıyor. İzlerken sinir krizi geçirdim. Bu nasıl laubalilik? Topları boşa harcadı diyor. Son derece haklı bir mesaj atmış. Ayaz'ın sözlerine, düşüncesine %100 katılıyorum. Yani bugün maçtan önce yaptığım yayında da üstüne basa basa vurguladım. Bu 11'de <clears throat> oyunu bozabilecek bir tek oyuncu var, Mertens. Bakmayın kornerden attığı gol sonrasında, daha doğrusu korner atışı sonrasında Icardi golü yaptı. Yani gol pası vermiş oldu ama onun dışında öyle kritik noktalarda o kadar basit top kayıpları yapıyor ki, o kadar ciddiyetsiz paslar atmaya çalışıyor ki Galatasaray kontra değil. Yani 7 ve 2 tane gol yiyebilirdi bu kontra ataklardan. Onun kaptırdığı her topta Galatasaray kontraya yakalanıyor. Yani Mertens artık futbolun son aşamasında istediği gibi oynar bir havada. Bunu kabul edebilmek mümkün değil. Çünkü bu kadar rahat top harcarsan eğer takımını da zayıf düşürmüş, rakibi oyuna ortak etmiş olursun. Mertens bunu çok fazla yapıyor. Dolayısıyla ben Mertens'li bir oyunun olmaması gerektiğine inanıyorum ama Antalyaspor maçı istisna. Niye? Çünkü Osimhen ve sağlık sorunları nedeniyle, sakatlık sorunları nedeniyle iyileşme sürecini henüz tamamladı ve 3 antrenmana çıkabildi. O yüzden onu birden 11'de oynatmak istemedi. Son bölümde oyuna dahil etti. O yüzden çift forvetli sistemle oynamadı Galatasaray.
Ama çift forvetli sisteme mecburen geçecek. Çünkü bu eldeki malzemeden feragat ederek ya da bir tanesini kenarda oturtarak gidemez Galatasaray. Mecburen gidecek bu sisteme. Bu çift forvetli sisteme geçildiği vakitte Mertens'in esamesi okunmaz. Yani yedek kulübesinde olur. Sonradan işte hamle oyuncusu olarak son 10 dakikada oyuna girerse girer. Ya bu haliyle oynayamaz. Bu bence Galatasaray'da eleştiriye açık en önemli noktaydı. Maç boyunca Mertens oyunda kaldığı süre boyunca. Yani 2014'te Avrupa'nın asist kralı olması, en çok asist veren futbolcu olması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bu noktada Galatasaray'da kritik pasları, kilit pasları yaparken sürekli rakibe ya da yanlış arkadaşın 2 metre ötesine, 3 metre ötesine atıp da ki bu anlarda da Galatasaray yüklenme refleksi gösteriyor. Sürekli stoperleri zorlayan, savunma oyuncularını zor durumda bırakan bir oyuncunun background'undan dolayı oynatılması doğru değil. Bu noktada Mertens'in kesinlikle kulübede olması lazım. Genel itibariyle takım oyununun iyi olduğundan bahsedemeyiz. Oyuncu değişiklikleriyle birlikte takım oyunu da birazcık iyileşme oldu. Nedir takım oyundaki iyileşme? Hızlı oynayabilmek. Galatasaray maç boyunca, yani Osimhen'in Batshuayi'nin oyuna girdiği dakikaya kadar, 79. dakikaya kadar hızlı oynayamadı. Hızlı oynayamamasının başlıca nedeni de kolay top kayıpları. Yani ikinci toplara, dönen toplara her zaman sahip olduğu topu kazanma süresi de kısaydı Galatasaray'ın. Bu anlamda takımın fizik gücü ve tekrar topu alma, topu hükmetme arzusu iyi ama topu kullanma yeteneği birazcık zayıf kaldı ya da performansı zayıf kaldı. Çok fazla top kaybı oldu. Dolayısıyla Galatasaray hücum akışkanlığını sağlayamadı. Yani tempo yapabilmeniz için rakibi tempoyla rakibin başını döndürüp bozabilmeniz için de pas akışını iyi sağlayabilmeniz lazım. Maç boyunca bunu yapamadı Galatasaray ve vasat oyunu aşamadı maalesef. Ama Antalyaspor güçlü bir takım değil. Her ne kadar kontrata uygun bir oyuncu yapısına sahip olsa da ki ikinci yarıda oyuna giren oyuncuları gerçekten çok etkili oldu. Sol tarafta siyahi oyuncu bence maçın en iyilerinden bir tanesiydi Antalyaspor adına. Ama genel itibariyle Antalyaspor çok iyi diyebileceğimiz bir ekip değil. O yüzden Galatasaray'ın buradaki oyunu eleştiriye açık ama futbol sonucu endeksli bir oyundur ve sonucu aldı Galatasaray. İstediği sonucu aldı ve bu 5 maçlık zorlu seriye de iyi bir başlangıç yapmış oldu. Ve tabii 3'ten fazlasını da bulabilirdi. Hakem Ali Şansalan Antalyaspor'un bir parçası gibi sahada yer aldı. Sürekli her pozisyonda Galatasaraylı oyunculara kart gösterme eğilimi gösterdi. Torreira'ya niçin sarı kart gösterdi? Yine Davinson Sanchez'e niçin sarı kart gösterdi? Bunu anlayabilmek mümkün değil. Berkan'a gösterdi galiba sarı kart. Son bölümde birkaç oyuncuya daha sarı kart gösterdi Galatasaray'da. O kadar çok rahat gösterdi ki sarı kartlarını. Icardi'nin yerde kaldığı bir pozisyon var. Tartışmaya açık, bence hiç üstünde bile durmadı. Yine Kaan Ayhan'a Güray'ın yaptığı hareket, yani Kaan Ayhan'ın burnunun kanamasına neden olan ayağıyla Kaan Ayhan kafayla topa müdahale ederken ayağıyla yaptığı hareket bence kırmızı kart olmalıydı.
Bu noktada sarı kart gösterdi. Yani Antalyaspor adına sahanın en iyisi bu maçın sözde hakemi Ali Şansalan'dı. Daha önceki maçlarda da zaten Galatasaray'ın yönettiği maç, Galatasaray'ın maçlarını yönettiği anlarda da buna benzer hatalar yapmıştı. Dolayısıyla ben bu hakemlerin de yenilebileceğini Galatasaray'ın rakip zayıf olmasına rağmen gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü resmen bütün takdir hakkını Antalyaspor'dan yana kullandı. Göstermesi gereken kırmızı kartı göstermedi, penaltı değerlendirmesi yapmıyor. Üstelik Galatasaray'ın pozisyonlarında da bir hayli sinir bozucu bir VAR uygulaması devreye girdi. İşte Osimhen oyuna girer girmez ikinci dokunuşunda topu gol attı. Offside gerekçesiyle sayılmadı. İkinci golde faul müydü, offside miydi şeklinde bir takım istifhamlar doğurarak VAR incelemesi yapıldı. Ne offside'le ne de faulle ilgisi yok. Son derece nizami bir gol. Eğer faulden bahsedeceksek oyuncuya teması bile yok Antalyasporlu oyuncu. Antalyasporlu oyuncu kuvvetsiz olduğu için düşüyor vesaire. Ve ondan daha ileride son adam pozisyonda Antalyasporlu oyuncular var ve Osimhen bu pozisyonu çok iyi değerlendirdi ve çok az golcünün yapabileceği nitelikte belki İbrahimovic falan yapıyordu bunu. Fiziksel dezavantajına rağmen uzun boylu oyuncuların böyle röveşataya kalkması ya da röveşata yapması çok kolay gözükmüyor. Buna rağmen topu indirdi. Düzgün bir röveşatayla da golünü attı. Antalyaspor kalecisi yan topları çok iyi topladı. Bütün yan toplarda hakimdi. O yüzden Galatasaray'ın yan top organizasyonundan gol bulmasını kaleci zorlaştırdı. Keşke diğer maçlarda da böyle oynasaydı. Bu boşnak kaleci galiba. Diğer maçlarda bu kadar etkili değildi. Bir de tabii şansı yaver gitti. Sallai'nin vuruşunda, çok yakından vuruşunda top eline çarptı. Roland Sallai bence oynadıkça çok daha iyi olacak. Roland Sallai oyun bilgisinin çok iyi olduğunu gösterdi. Top tekniği iyi ve doğru yerlere gidiyor Roland Sallai. Doğru pozisyon alıyor. Yunus Akgün'le birlikte doğru pozisyon alan en iyi iki oyuncu Galatasaray'da Roland Sallai ve Yunus Akgün'dü ve hızlı hücumlarla birlikte Galatasaray'ın daha iyi organize olmasını sağlıyor ön bölgede. Ben Roland Sallai'nin defansa yardım ederken sorun yaşayacağını sanmıştım ama öyle değil. Belki çok geriye gelirken görmedik onu ama ön bölgede yaptığı baskılarla, yani orta sahada rakibin alanında yaptığı baskılarla ve topa müdahale etme gücüyle bence defansif özelliğini de gösterdi. Yani takım savunmasına da yardımcı oldu. Yunus Akgün çok çalıştı. Tebrik etmek lazım. Yine Roland Sallai bence Torreira ile birlikte takımın en çok koşan isimlerinden bir tanesiydi. Torreira standardını koruyor. Her topa müdahale etti. Boşta kalan her topa ve ikinci toplara hep gitti ve aldığı topları da doğru kullandı. Sahanın en iyisi Davinson Sanchez'ti. Davinson Sanchez istisnai bir savunma oyuncusu. Geniş alanda oynuyor ki pek çok stoper buna cesaret edemez. Mesela Abdülkerim buna cesaret edemez. Zaten çabukluğu olmadığı için, çok ağır bir oyuncu olduğu için bunu yapamıyor ki bu maçta da iki kere çok riskli bir biçimde rakibi kaçırdı. 2 metre arkasından sprint atan rakibe geçiliyor ve rakip geliyor ondan topu alıyor. 2 metre arkadan geldiği halde orta yapıyor. İşte orayı zorluyor vesaire vesaire. Yani Davinson Sanchez buna asla izin vermiyor. Bir kere çabuk, çok çabuk geriye dönüyor. İkincisi geniş alanda oynuyor. Üçüncüsü topu çok iyi kullanıyor.
Rakip takım sahasına, ceza sahasına girerek Galatasaray duran top kullandığında yan toplarda rakibi zorluyor ve oyun bilgisi çok yüksek. Nerede duracağını çok iyi biliyor. Davinson Sanchez gerçek bir kazanım bence Galatasaray adına. Bugün evet Osimhen sonradan girdi, harika bir gol attı ve bütün Avrupa bundan bahsedecek şimdi. Icardi iki tane harika gol attı ama maçın adamı bence Osimhen'di. Muslera da çok yerinde kurtarışlar yaptı. Pek yan top gelmedi Muslera'ya ama cepheden toplarda birkaç şutta hiç sektirmeden topları blok etmeyi başardı. Maçın iyilerinden bir tanesiydi ama bence maçın en iyisi Davinson Sanchez ve Sallai gerçekten çok önemli bir kazanım Galatasaray adına. Michy Batshuayi sonradan oyuna girdi. Elbette ki Icardi ve Osimhen'in arkasında kalmasından dolayı yüzü asık. Michy Batshuayi çok sevinç değil ama yapacak bir şey yok. Osimhen ve Icardi varken Michy Batshuayi oynayamaz bu takımda. Sonradan oyuna girer. Sonradan oyuna girdiği maçlarda da geçen sezon Fenerbahçe'de yaptığı gibi verimli olmaya, atmaya, gol atmaya çalışacak. Bugün dikkat ettiyseniz ikisi birden oyuna girdi. Yani Osimhen'le Batshuayi birlikte oyuna girdi ve Batshuayi birazcık daha geride, sanki yardımcı forvet gibi oynadı. Yani Mertens de aynı rolü üstlendiğini söyleyemeyiz ama Osimhen daha ileride oynadı. Tek santrfor olarak Batshuayi birazcık daha geride oynadı. Yani iki tane merkez nitelikli forvette de Galatasaray rahatlıkla oynayabileceğini gösterdi bugün. Icardi ve Osimhen birlikte oynamaya başladığında mesela Avrupa maçında, Avrupa Ligi maçında, Espor maçında yine böyle oynayacaklar. Yani Icardi birazcık daha geride duracak. Santrfor'un arkasında ikinci santrfor olarak topları toplayacak, top atacak. Çünkü top tekniği ve perspektifi iyi. <clears throat> Bence Osimhen birazcık daha önde. Hem baskılı hem topla ilerleme gücünü kullanarak oynayacak. Dolayısıyla Galatasaray'da ikili forvet, çift santrfor deyince sanki iki tane santrfor yan yana duracak da işte hangisine top gelirse o atacak şeklinde algılanıyor. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu çok çeşitli bir varyasyon ve Galatasaray'ın işine gelebilecek, Galatasaray'ın oyun varyasyonlarını yani çeşitliliğini zenginleştirecek bir avantaj bu. Hep böyle iki tane güçlü santrforun olması. Icardi de kendini buldu. Maçtan önce yaptığım yayında da söylemiştim. Bu maç Sallai'nin ve Icardi'nin maçı olacak demiştim. Gerçekten de Icardi oyun içerisine girmeye çalıştı, mücadele etti ve çok akıllı olduğu için doğru noktalara koşu yaptı ve son vuruşunu da yaptı. İki tane güzel gol attı. Elbette ki gecenin, haftanın, belki de ayın, belki de sezonun en iyi golü Osimhen'in golüydü. O da çok büyük bir moral kaynağı oldu. Bu sakatlık sürecinden çıktıktan sonra Osimhen adına son derece başarılı bir geceyi geride bıraktı Galatasaray ve liderliğini pekiştirdi. 13 deplasman maçını tamamını arka arkaya kazanma başarısı gösterdi. Bu bir rekor ve Okan Buruk da 52 yaşında girdi. Bugün doğum günüydü. Doğum gününü bir kez daha kutluyorum. Güzel bir doğum günü hediyesi oldu Galatasaray adına ve bu galibiyet yarın Beşiktaş'ın Konyaspor'la, Fenerbahçe'nin deplasmanda Samsunspor'la oynayacağı maçları birazcık daha zorlaştırdı. Çünkü rakibiniz kazanırsa sizin oynayacağınız maçlar daha stresli hale gelir ve Galatasaray Osimhen ve Icardi ile bu kadrosuyla, Sallai ile, Yunus Akgün'le sonradan oyuna girdi. Barış elinden geleni yaptı, sağ bek olarak oynadı. Davinson Sanchez gibi son derece güçlü ve çok yönlü istisnai savunma oyuncusuyla, ortada Torreira'yla ki Gabriel Sara bugün İstediği pas yüzdesine ulaşamadı. Topu çok iyi kullandığını söyleyemeyiz. En azından etkili paslar çıkardığını söyleyemeyiz. Birazcık daha orta sahada derleyen, toplayan, takım savunmasına katılan bir hüviyetteydi. Gabriel Sara'nın daha öne doğru oynadığını, etkili paslarla oynadığını, topla ilerleme gücünü kullandığını düşündüğümüzde Galatasaray gerçekten bu ligde standardın üzerinde ve geçen sezon söylediğimin aynısını söylememi sağlayan bir görüntüye sahip. Neydi geçen sezonki sözümüz? Galatasaray'ın bu ligde bir tek rakibi var. O da kendisi. Hepinize teşekkür etmeden önce mesajlarınıza bakalım. Gelen mesajları okuyalım. Ulaş'ın mesajını okumuştuk. Ulaş Ak, Samsun'un yenmesine izin vermezler. Bu da burada kalsın demiş. Yani Samsun'da çok ciddi hakem hataları olabilir mi? Olabilir. Hakem ve hataları Fenerbahçe'nin lehine olabilir mi? %99.9 olur. Ama Samsunspor başını dik tutacak, oynayacak, sonuna kadar mücadele edecek. Ama olmaması mümkün değil. Çünkü böyle bir düzen var. Bunu net görüyorum. Geçen sezonki anlayış bu Hacı Osmanoğlu yönetiminde de devam ediyor. Her ne kadar Galatasaray yönetimi biz bunlara oy verdik, güveniyoruz falan deseler de onlar da şüphe ediyorlar. Bu bir politika aslında, onların doğru yönetmesi adına onları doğru yönetime sevk etmeye, tarafsız olmaya sevk etmek yerinde bir politika. Doğru da olabilir kendi içinde ama net bir biçimde görünüyor. İşte 10 küsür yıldır şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var. Bu Türk futbolunda gerilim oluyor. Zaten Galatasaray arka arkaya şampiyon oldu. Son 5-10 sezonun 5 kez şampiyonlukta tamamladı. İşte Beşiktaş'ın 3 şampiyonluğu var. Trabzonspor'da oldu. Bu sezonda ne olacak? Fenerbahçe olsun düşüncesinin takipçisi gibi Federasyon Başkanı Hacı Osmanoğlu. Bu çok yanlış. Kimseye böyle mavi boncuk dağıtır gibi şampiyonluk dağıtmıyorlar. Orada takımların emekleri var, oyuncuların emekleri var, camialar var, taraftarlar var. Dolayısıyla kim hak ediyorsa o şampiyon olacak. Şu anda da ligin en iyisi Galatasaray. Kim ne derse desin, istisnai maçlar sayabilirsiniz. Young Boys maçı bunlardan bir tanesidir. Kasımpaşa maçı böyle. İşte o gitti Letonya'da o bir işte amatör takım ona karşı berabere kaldı. Bunlar istisnai maçlar ama genel performansa baktığımızda, oyuncu niteliğine baktığımızda bu ligin en iyisi Galatasaray ve Galatasaray yoluna emin adımlarla devam ediyor. Sezon sonunda kim hak ediyorsa o şampiyon olacak. Yok gerilimi düşüreyim, yok öyle olsun bu sene de onlar şampiyon olsun gibi böyle düz mantıkçı, gayri ahlaki yaklaşımlara kapı aralamamak gerekiyor. Eğer bu yaklaşım devam ederse, yani yarın Samsun'da çok büyük hakem hataları olursa, ki Beşiktaş'ın maçlarında bence Beşiktaş'ta yine hakem hataları oluyor. Yarın işte İstanbul'da Beşiktaş Konyaspor maçında hakem hataları olursa Galatasaray yönetimi biz bu hafta nasıl olsa kazandık ve lideriz diye susmamalı bence. Yunus Bakırcı merhaba Özgür Bey, Lucas Torreira Beşiktaş maçında cezalı duruma mı düştü? Bilginiz var mı? Sarı kart cezalısı ama cezalı duruma düştüğü yönde bir bilgim yok. Sanmıyorum. Yani öyle olsaydı zaten maç içerisinde söylerlerdi. Cezalı değil. Ben öyle bir bilgiye sahip değilim. Turgay Önel abi, Okan Buruk Mertens'e 70'ten önce çıkarmayacağım diye anlaşma <laughs> yapmış. Doğru söylüyorsun. Yani bu Mertens gerçekten insanın sinirlerini bozuyor. Benim sinirlerimi bozuyor, bilmiyorum.
Siz de aynı duyguyu yaşıyor musunuz? Arif Yelbuz iyi yayınlar Özgür Bey. Helal olsun sana Cimbom yine yüzümüzü güldürdü. Var ol şanlı Cimbom demiş. Arif Bey teşekkür ederim. Ulaşak Mertens Kerem'e Aktürkoğlu'nun yerini dolduruyor anlaşılan. Evet, geçen sezon Kerem'e bu yüzden kızıyordum. Yani tam Galatasaray gol yapacağı zaman bütün oyuncularıyla yüklendiği zaman o kadar abuk subuk pas hatası yapıyor ve Galatasaray'ı zor durumda bırakıyor ki Galatasaray kaç tane gol yedi, kaç tane kontratak yedi, kaç tane tehlike yaşadı. Galatasaray savunması bu yüzden 3 enerji harcayacağına 15 enerji harcadı. Şimdi harcadı. Aynı şeyi şimdi Mertens yapıyor. Geçen sezon bunu çok sık dile getirdiğim için ama senin Kerem Aktürkoğlu'na kişisel bir kızgınlığın var falan filan dediler. Alakası yok. Tamamen teknik bir değerlendirmeydi bu. Teknik bir reaksiyondu. Aynı şeyi Mertens yapıyor. Mertens'i de aynı şekilde eleştiriyorum ve aynı sertlikte eleştiriyorum. Yani benim için Kerem Aktürkoğlu, Mertens veya herhangi bir oyuncu önemli değil. Önemli olan Galatasaray takım adına ne yapıldı? Galatasaray takım adına kötü şeyler yapıyor Mertens. O yüzden kıyasıya eleştiriyorum ve bence bundan sonraki maçlarda 11'de yer verilmemeli bu futbolcuya. Yunus Bakırcı bizi doğramaya devam edecekler. Bunlar normal. Dursun Özbek sevgi iklimi peşinde koşmaya devam etsin demiş. Yahu göstere göstere gol atan adam gördüm ama ilk kez göstere göstere röveşata adam görüyorum. Osimhen bambaşka diyor Mehmet Akif Ertaş. Hakan Özcan Mertens ölüm paslarının hepsini ezdi bitirdi. Topu düz atsa oyuncu kaleciyle karşı karşıya kalacak. Saçma pas attı. Kaleci aldı, başka pozisyonda topu yavaş attı. Rakip kaptı. Sallai çok iyi, Mertens çıkmalıydı diyor. Mertens lakayt. Kafasına göre oynuyor. Zevkine oynar gibi. Halı sahada insanlar nasıl oynar? Aa, işte ne olacak halı sahada maç. Gol yesek ne olur? Ben şuradan bir estetik pas yapayım da kendimi tatmin edeyim diye düşünür. Bu da öyle düşünüyor bence. Başka bir açıklaması yok. Dediğiniz gibi yani doğru düzgün pas verse verebilir. Galatasaray gol pozisyonuna girecek. Vermiyor. Rakibin arkasına atmaya çalışıyor. İşte üstten aşırtmaya çalışıyor vesaire. Sonra da Galatasaray kontratak yiyor. Yani bu kadar lakayt olunmaz. Mertens taca çıkan pozisyonda 45 dakika oynarım dediğini belli etti diyor Mehmet Akif Ertaş. Hakan Yunus gereksiz top kaybetmedi. Takım geriye depar atmadı. Oturaklı şekilde oyun kuruldu. Sallai baskı alanlarından çoğu topu tutarak baskıyı kırdı ya da faul kazandırdı. Dikine gidiyor. Kaliteli çok önemli bir oyuncu. Yani topa çok hakim, bir kere oyun bilgisi çok yüksek. En iyi pozisyon alan oyunculardan bir tanesi. Tabii ki dikine gitme özelliği var. Eğer kendini gösteren arkadaşı varsa derin sızma paslar da atabiliyor. Tekniği ve oyun görüşü iyi. Ve bence <clears throat> yani Rashica mesela çok geriye geldiği için alkış alıyordu. Okan Buruk da onu çok seviyordu Galatasaray'da oynadığı dönemde. Sallai, Rashica gibi böyle sürekli geriye adamla gelmiyor ama önde, yani rakibin kendi alanından çıkmasını engelleyen presi yapma kabiliyetine sahip ve fiziksel avantajını da kullanarak top kapıyor. Bu çok önemli. Bu da takım savunmasına katkı anlamına geliyor.
Mehmet Akif Ertaş, gençler yine formu bulamadı. Abdülkerim dinlendirilebilir bir futbolcu, en azından Torreira son 10 dakikada yeni bir genç isme bırakabilir diyor. Evet, yani Nelsson'la bence Davinson'un oynaması daha işte Abdülkerim sol ayaktı. Dolayısıyla Nelsson'u ya da işte Davinson Sanchez'i birlikte oynadıkları zaman tamamlıyor diye Okan Buruk düşünüyor. Bir de tabii yerli oyunculara özel ihtimam gösteriyor. O yüzden Abdülkerim'i kesmiyor. O yüzden geçen sezon Kerem Aktürkoğlu'na çok şans verdi. Böyle bir anlayışı var bence Okan Buruk'un. Dolayısıyla Abdülkerim'i oynatmıyor ama Abdülkerim bence 3 stoperi göz önünde bulundurduğumuzda 3. stoper olur. Yani 1. stoper Davinson Sanchez ki takımın en başta yazılacak ismi. Sonrasında Nelsson, sonrasında Abdülkerim olur bence. Benim fikrim bu yönde ki ikisi de sağ ayakta oynasa da problem yaşamazlar. Davinson Sanchez'le Nelsson'u kastediyorum. Tabii Metehan'ı da unutmamak lazım. O da çok çalışıyor. U21 milli takımında Norveç'te 5 tane gol yediler. Kötü bir deneyim oldu ama Metehan genelde iyi. Oyun temel bilgisi iyi. Geçen sezonda Eyüpspor'un birincilik şampiyonluğunda bence en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Ona da zaman zaman şans vermek lazım. Sanırım kupada Metehan'la oynayacak Okan Buruk. Kadir Uygaç İngiltere'den çok selamlar. Hayırlı akşamlar. Mertens yerine Yunus olur mu diyor. Hakim Ziyech birazcık daha kendini verse, böyle Galatasaray'da oynama arzusu gösterse, beden dilini düzelse Hakim Ziyech çok iyi olur. Yunus daha kanatlara yönelik bir forvet oyuncusu. Dolayısıyla Hakim Ziyech daha iyi gözüküyor. Zaten Hakim Ziyech oyuna girince de Mertens'in bölgesinde oynadı. Sonra işte Batsuhayi oyuna dahil olduktan sonra Batsuhayi birazcık daha ikinci forvet olarak oynayınca Hakim Ziyech kanada kaçarak oynamaya başladı. Alper Ünal, Özgür Bey ağzınıza ve yüreğinize sağlık, babanızın ellerinden öperim demiş. Eksik olmayın, çok teşekkür ederim. Selamlar Alper Bey. Doğan Değirmenci, Özgür Bey Mertens halı saha topçusu olmuş diyor. Evet, öyle bir havası var. 10 tane atsak 5'i saymayacaklar diyor. Türker Uğur'a doğru söylüyorsunuz. Bu hakem Ali Şansalan isimli hakem resmen Antalyaspor formasıyla oynadı bugün. Antalyaspor adına sahanın en iyisiydi. Mertens artık yedek kalmalı. Takım 10 kişi bırakıyor. Sallai çok teknik. Murat Fırat'ın mesajı. Emrah, Abdülkerim ileriye çıkarken yaptığı top kayıplarını Avrupa'da yapsa Galatasaray çok farklı yenilebilir. Nelsson ve Sanchez tercih edilmeli diyor. %100 doğrusunuz. Abdülkerim 2 tane çok kritik pas hatası yaptı. Hem de çok baskı altında olmadığı anlarda bu hataları yaptı. Ve Galatasaray tekrar savunmaya geçmek zorunda kaldı. Olmuyor. Yani Abdülkerim'in de biraz dinlenmesi lazım. Serkan Coşkun kardeşim merhaba. 5 maçlık seri başladı. Hepsini kazanacağız. Haftaya Beşiktaş'ı farklı yenerek Tottenham'ın karşısına favori çıkacağız diyor. Ben de Galatasaray'ın 5 maçta bütün maçları kazanacağını ama minimum 13 puan toplayacağını düşünüyorum. Belki bir beraberlik olabilir. Benim tahminim bu. Tabii bilemeyiz sonuçlar ne olur. Osimhen Beşiktaş maçında hat-trick yapacak diyor. Bence de Osimhen ve Icardi ikilisi Beşiktaş maçında gerçek gücünü gösterecek. Çok ezici bir maç olabilir Galatasaray'da. Benim tahminim de o derbiyle ilgili erken bir tahmin ama bunu paylaşmak istedim bu vesileyle sizlerle. Çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu bir cumartesi gecesi dilerim. Yarınki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.